Bugün günlerden 13 Ocak Cuma, saatlerimiz 16'yı gösterirken Ege Üniversitesi Haber Merkezi'nin hazırladığı Haftaya Bakış programına hoş geldiniz. Ege Üniversitesi'nin haftalık gündemiyle karşınızdayız. Türkiye'de Mektebi Zirai Şahane'nin açılmasıyla başlayan tarım eğitiminin 177. yıl dönümü dolayısıyla Ege Üniversitesi'nde TARIM BAYRAMI programı düzenlendi.
Ege Üniversitesi Ziraat Fakültesi'nde Türkiye'de tarım eğitiminin 177. yıl dönümü dolayısıyla tören düzenlendi. Programın açılışında konuşan Rektör Profesör Doktor Necdet Budak, ülkenin en saygın ve sayılı ziraat fakültelerinden birine sahip olan üniversitemiz, Türkiye Yüzyılı diye nitelendirdiğimiz Cumhuriyetimizin yeni yüzyılında da ülkemiz için yararlı çalışmalara öncülük etmeye devam edecek dedi.
Öncelikle tarım eğitim öğretiminin 177. yılı kutlu olsun. Tarım bayramımız kutlu olsun. Evet, tarım ve gıda Ege Üniversitesi olarak da bizim yetkin olduğumuz 5 alandan birisi. Ziraat Fakültemiz tam akredite bir üniversite içerisinde ziraat fakülteleri anlamında Türkiye'de ilk akredite olan fakültemiz. O bakımdan da tüm hocalarımızı bu başarılarından dolayı kutluyorum.
Ziraat Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Banu Yücel, tarımsal üretimde verimliliği arttırmak, üretimin izlenebilirliğini, kalite ve gıda güvenliğini sağlamakla mümkün olacaktır diye konuştu.
Farklı bilim disiplinlerinin etkileşimi ve kadim bilgiyle bezenmiş etkin teknolojinin daha fazla kullanımıyla tarımsal üretimde verimliliği artırmak, üretimin izlenebilirliğini, kalite ve gıda güvenliğini sağlamak mümkün olabilecektir.
Etkinlikte Ege Üniversitesi Devlet Türk Musikisi Konservatuvarı tarafından hazırlanan müzik dinletisi sunuldu. Dinletide Rektör Profesör Doktor Necdet Budak da Uzun İnce Bir Yoldayım adlı esere eşlik etti.
Uzun ince bir yol, gidiyorum gündüz.
Etkinlik sonunda Ziraat Fakültesi Yönetim Kurulu adına Dekan Profesör Doktor Banu Yücel tarafından Rektör Budak'a Yaşam Boyu Onur Ödülü takdim edildi.
Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi son yıllarda yapılan yatırımlarla İzmir'e ve Ege bölgesine A+ kalitede hizmet sunuyor.
Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi pandemi dönemi dahil son 4 yılda şifa dağıtmayı sürdürdü. Hastanede poliklinikten ameliyatlara, acil servis hizmetinden organ nakline kadar pek çok alanda son teknolojik cihazlarla nitelikli sağlık hizmeti hastalarla buluşturuldu.
Tıp Fakültesi Hastanesi'ne Sağlık Bakanlığı'nca A+ statüsü verildiğini hatırlatan Rektör Profesör Doktor Necdet Budak, Türkiye'nin referans sağlık kurumları arasında yer alan hastanemizde özellikle son 4 yılda yaşanan değişim, uluslararası hastaların da bizleri tercih etmesine sebep oldu. Bölgenin sağlık üssünde 706 nakil, 414.215 ameliyat yapılırken 4.464.698 hastaya da poliklinik hizmeti sunuldu diye konuştu.
Ege Üniversitesi'nin ortakları arasında yer aldığı Avrupa denizlerindeki sucul canlıların izlenmesi için stratejik altyapıların geliştirilmesi isimli proje, Avrupa Birliği Ufuk Avrupa Programı Araştırma Altyapıları alanı kapsamında desteklenmeye hak kazandı. Proje Avrupa Birliği'nden 3,3 milyon avro hibe desteği alacak.
Toplam 7 ülkenin dahil olduğu 10 ortaklı projenin Türkiye ayağını Ege Üniversitesi üstleniyor. Proje sayesinde Avrupa'nın dört bir yanında sucul canlıların izlenmesi ve biyolojik çeşitliliğin korunması amaçlanıyor. Yürütücülüğünü Su Ürünleri Fakültesi öğretim üyesi Doçent Doktor Aytaç Özgül'ün yaptığı projede Profesör Doktor Altan Lök ve Doktor Evrim Kurtay araştırmacı olarak yer alıyor. Rektör Profesör Doktor Necdet Budak proje ekibini makamında ağırlayarak çalışmalarından dolayı tebrik etti.
Ege Üniversitesi Anaokulu'nda öğrenim gören 6 yaş grubu minikler, 10 Ocak Dünya Çalışan Gazeteciler Günü dolayısıyla Ege Üniversitesi Medya Uygulama ve Araştırma Merkezi'ne sürpriz bir ziyaret gerçekleştirdiler.
Ege Üniversitesi Medya Uygulama ve Araştırma Merkezi bünyesinde faaliyet gösteren Ege Ajans çalışanlarıyla bir araya gelen Egeli minikler, gündem toplantısına dahil olarak haber yapım sürecini yakından deneyimleme fırsatı buldular. Gazetecilik mesleği hakkında merak ettikleri soruları Ege Ajans yetkililerine soran çocuklar, profesyonel fotoğraf makinesiyle tanışarak arkadaşlarını fotoğrafladılar. Ege Üniversitesi televizyonunu da ziyaret eden minikler, burada stüdyoyu gezerek ekipmanlar hakkında çalışanlardan bilgi aldılar. Anaokulu öğrencilerinin kamera karşısına geçerek sunuculuk yaptığı anlarsa eğlenceli dakikalara sahne oldu.
Ege Üniversitesi Daçka Türkiye Basketbol 2. Ligi 8. hafta müsabakasında Çukurova Üniversitesi Seyhan Belediyespor'u 77-66 skorla yendi.
Ege Üniversitesi Büyük Spor Salonu'nda oynanan karşılaşmada Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak, Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Mehmet Ersan ve akademisyenler seyirciler arasında yer alarak takımı yalnız bırakmadı. Karşılaşmayı öğrencilerle birlikte izleyen Rektör Profesör Doktor Necdet Budak, galibiyetten ve takımın sahada verdiği mücadeleden dolayı çok mutlu olduğunu ifade etti.
Ege Üniversitesi Daçka basketbol takımımız gayet iyi gidiyor ligde. Şu ana kadar da iki mağlubiyeti var. Ama bizim için en önemli olan maçın son saniyeleri, final haftası olmasına rağmen öğrencilerimiz salona geliyorlar. Biz bunu öğrencilerimizin Bu ortamı sağlamanın mutluluğunu yaşıyoruz.
Karşılaşma sırasında Spor Bilimleri Fakültesi Spor Yöneticiliği Bölümü Araştırma Görevlisi Meral Sevinç Tırpan yürütücülüğünde gerçekleştirilen Her Yer Sizinle Özel Sosyal Sorumluluk Projesi kapsamında Bayraklı Belediyesi Özel Çocukları Dans Gösterisi düzenledi.
Programımızın sonuna geldik. Haftaya Cuma günü saat 16'da Ege Üniversitesi Televizyonu'nda buluşmak dileğiyle. Mutlu günler dileriz.